Minecraft ama çimene dokunmak yasak iki. Oh abi, çimenlerin tam ortasına doğdum. Neyse dur, tamam, köy var arkadaşlar, hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Ama ben buradan nasıl ineceğim? Arkadaşlar aşağıda bir su olduğunu fark ettim. Atlayış yapacağım, inşallah tutturabilirim. Aa, of tamam, dur dur, çimene değmeden. Sakin sakin, buradan kendimi sallıyorum aşağı doğru.
Sakin sakin.
Sakin sakin. Toprak tamam. Lan iri başlar ne geziyorsunuz burada? Arkadaşlar bu arada amacım da zümrüt bulmak. Zümrüt bulursam kanala abone olmayı unutmayın. Demir golem dur dur dur. dur. Amacım demir bulmak olsa da seni kesebilsem ama dur dur dikkatli şekilde. Köylüler çıkın, bana sakın değmeyin, durun. Abi chest buralarda hiçbir şey yok mu ya? Şu eve diye gireyim. Ha, bu ev büyük, belki buradan çıkar. Lan yosunu taş. Yosun taşı arkadaşlar, ben kırana kadar abone olmayı unutmayın. Hadi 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 kırılacak. Evet arkadaşlar kırdım, tamam. Oh içerideyiz içerideyiz, sakin sakin. Yeşil bir şey yok değil mi? Hadi arkadaşlar başarabiliriz. bir, iki, üç. Lan vallahi zümrüt buldum. Oy arkadaşlar zümrüt buldum. Lan yeşil zümrüt. Hayır.